Para kulübünde misin bro?
Genelde.
Ezmemsi bir şey amına koyayım işte.
Süzülebilir bisküviyle ezmeli ezmemsi kahve karamel.
Karamelli.
Ezmemsi bir şeyli simsi işte.
Deniyoruz krik krabi.
Nasıl aga?
Ülker çikolatalı gofret mi bravo?
Güzel değil mi oğlum?
Edit.
Güzel.
10 gün K olsaydın ketçaplarıma fakat 10 gün K olsaydın ketçaplarıma fakat o kadar çapın yoktu tatlım, ben seni anlasam da sen benim çabalarıma rağmen gitmedin oralara. Neden gelmedin dedim sana, o ben de dedin ki ben bedel verdim gelemem yanına. E dedim neden bedel verdin, cam bardak olmazsa viski koyalım dedim yanına şekerli.
Spam altında mısın?
Spam altındayım.
İnanamıyorum.
Spam altındayım. Ama spalara girebiliyorum yani. Sonra ona giriyorum yani, sıkıntı yok. Spam altında olmam spalara giremeyeceğim anlamına gelmiyor.
Ne bileyim ya. Ben giremiyorum dedim geçen.
Eşek spaları giremez tabi.